Zürafa hangi renk olsun?
Mor.
Ha, ama bu renk olmaz ki zürafa.
Yani resim yaptığımız için olabilir belki. Yani resim yapmanın zevkli tarafı da bu değil mi? Ha?
Bence de. <laughs>
Hadi o zaman.
İlayda'nın annesi babası boşanmış.
Öyle mi? Su, yatalım mı artık?
Azıcık daha yapabilir miyiz? Azıcık.
Tamam peki. Sonra da bu canavarlar insanları korkutmak yerine güldürmeye başlamışlar. Ve ondan sonra da canavar diye bir şey kalmamış. Bu masal da burada bitmiş.
Neden en başta korkutmuşlar ki zaten? Korkutmak değil, güldürmek daha zevkli.
Öyle mi? Daha mı zevkli diyorsun?
<laughs> Evet.
Hadi bakalım şimdi uyuyalım, tamam mı?
Bir tane daha okuyalım mı?
Ama benim çok uykum geldi bence. Okumayalım, uyuyalım. Çünkü uyuyan kızlar hemen büyürler. Büyüdükten sonra da kendi masallarını yazabilirler.
Tamam, bilirim.
Aferin benim akıllı kızıma.
Baba.
Efendim kızım?
Ben burada kalacağım.
Ne zaman istersen kalabilirsin.
Yok öyle değil, hep.
Tatlım benim. Ben seni çok seviyorum. Merak etme, biz hiç ayrılmayacağız, tamam mı? Bir de annen de seni çok özlüyor, onun da seni görmesi lazım. Ama bazen bende kalabilirsin.
Ne zaman istersen geleceğim değil mi?
Ne zaman istesen.
Söz mü?
Söz.
O zaman uyuyabilirim.
Benim telefonum sürekli açık olacak. Yani siz ulaşamazsanız bile ben size dönerim, tamam mı? Aramaktan çekinmeyin.
Tabii Murat Bey, siz merak etmeyin.
Senin suratın niye asık öyle bakayım?
Bugün gitmesem olmaz mı?
Tatlım. Bak bir şey söyleyeceğim. Tatlım bak. Bugün gitmek zorundayım, tamam mı? Ama akşam geleceğim. Ve sana bir sürprizim var. Seni kıyafet balosuna götüreceğim.
Ne? Kıyafet balosu mu?
Evet ve gerçekten.
Gerçekten mi?
Ve benim kızım ne olacak? Ha? Prenses olacak.
Ne? Prenses mi?
Evet prenses.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.